Azerbaycan Milli Meclisi, Azerbaycan ve Türkiye Savunma Bakanlıkları arasında Temmuz ayında varılan mutabakat zaptını onayladı. Anlaşma iki ülke arasındaki askeri ve güvenlik alanındaki işbirliğini derinleştirirken Ankara ve Bakü arasındaki tek millet, iki devlet anlayışını da perçinleyecek.
Türkiye ile Azerbaycan arasında askeri ve güvenlik alanındaki işbirliği en üst seviyeye çıkıyor. 22 Temmuz 2025'te İstanbul'da iki ülke savunma bakanlarının vardıkları mutabakat kapsamında 8 maddelik anlaşma Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın onayı sonrası Milli Meclis gündemine alındı.
Məqsəd qarşılıqlı olaraq tərəflərin dövlətlərinin təhlükəsizliyinin və ərazi bütövlüyünün təmin olunması, habelə suverenliyinin və müstəqilliyinin qorunması üçün tərəflər arasında müdafiə sahəsində əməkdaşlığın gücləndirilməsidir.
Mutabakat savunma alanında işbirliğini derinleştirmeyi hedefliyor. Askeri tatbikatlar taahhüt altına alındı. Savunma alanında yardımlaşma, eğitim, teçhizat ve tarafların ortak faaliyet kabiliyetinin arttırılması da zapta dahil edildi.
Sənəd Azərbaycan-Türkiyə strateji müttəfiqliyinin, o cümlədən Şuşa bəyannaməsində təsbit olunmuş müdafiə və təhlükəsizlik sahəsində əməkdaşlığın dərinləşdirilməsinə xidmət edir.
Nagiyev, bölgede barış ve istikrarı kuvvetlendirmeyi hedefleyen anlaşmanın herhangi bir üçüncü devlete yönelik olmadığını da sözlerine ekledi. Tasarı görüşmelerin ardından oylamaya sunularak kabul edildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in onaylamasının ardından yürürlüğe girecek.